Ustamız da yapıyor.
Araba başına bak bakalım. Ona göre başımızın çaresine bak.
Başkanım çok sıkıntı. Nereden alayım? Tahta direkten alayım, ta Şahinlerden.
He.
Elektrik bir türlü vermediler. Mehmet Dost dedi, yani dediğim gibi bir üç dört tane direk gitse kurtarılır. Yarısı yapıldı ya, yarısı yapılmadı. İnşallah başkanım yılbaşından sonra dedi yapılacak inşallah yılbaşından sonra.
Bahara. Yani makine parkı senin, insanlar senin. Durmayan Allah bismillah. Yenişehir Mahallesi'ndeyiz. Yenişehir muhtarıyla beraberiz. Ee, burada yapmak istediğimiz şey şu: köyler ve şehir hepsini bir arada kışa hazırlamak. Kış hazırlıkları içerisinde acil olan yerlerin hepsini inşallah yılbaşına kadar e, işler hale getireceğiz ve düzenli hale getirip buradaki hayatı kolaylaştıracağız. Orada da çok büyük bir mesafe aldık. Yani öyle inanıyorum ki yılbaşından sonra makine parkını tamamen durduracağız. Hiçbir çalışmaya gerek kalmayacak. Artık baharda geri kalan hizmetleri tamamlayacağız. Bu mahalle çok şanslı bir mahalle. Bütün tesisler burada. Yaptığımız spor tesisleri burada. Bir gün salonu burada. Akçakale'nin sahası burada. Diğer e, halı sahalar burada. Yani çevre yolu yine bu mahallede. Onun için mahalle çok şanslı ve çok e, önü açık bir mahalle. Ana yolda çalışması devam ediyor. Buranın şeklini, bütün güzelliklerini ortaya koyacak ana yol Urfa Akçakale yolu. Onun da çalışması devam ediyor. Onun için köyler ve şehir hepsini bir arada stabilize yol çalışması, parke Çalışması, ağaçlandırma çalışması hepsine aralıksız devam ediyoruz. Ve yılbaşına kadar bunları toparlayıp inşallah Akçakale'yi kışa hazırlayıp insanların rahat bir kış geçirmelerini, öğrencilerin okullarına çamursuz gidebilmelerini sağlamak için canla başla çalışıyoruz. Ve bu noktada da çok büyük bir mesafe aldık. Allah yardımcımız olsun. Akçakale'ye hayır olsun.
Evet, Akçakale Belediye Başkanı Sayın Mehmet Yalçınkaya Yenişehir mahallemizde şu anda stabilize yol çalışması yapmaktadır. Yani kışın e, çamur olmadan önce çocuklarımızı, vatandaşlarımızı kurtarmak bir şekilde bize yardımcı oldu. Yenişehir Mahalle halkı adına ve Yenişehir Mahalle Muhtarı olarak Akçakale Belediye Başkanımızı Sayın Mehmet Yalçınkaya'ya çok teşekkür ederiz.